Teşekkürler, teşekkürler. Teşekkür ediyorum, sağ olun. Sağ olun gençler. Sağ olun, var olun. Sağ olun, teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Beni şımartmayın lütfen, sağ olun, var olun. Teşekkür ederim.
Şimdi gerçekten çok teşekkürler diyorum. Ben öncelikle Ferdi Baba'yı şöyle bir dinleyelim. Yeni albüm hazırlığı bitti. Yeni albüm çıktı piyasaya. Ve bugüne kadar hemen hemen çok nadir çıkıyor zaten. Değil mi televizyonlara?
Biraz seyrek çıkıyorum, evet.
Seyrek seyrek.
Yani ben bilmiyorum, ben biraz seyrek çıkmaya çalışıyorum.
<laughs>
Çünkü çıkarken bir şeyin gayesi olması lazım. Yani niye televizyona çıkıyorum? Onun bir anlamı olması lazım. Cırt oradayım, cırt buradayım, cırt şuradayım olmuyor. <laughs> Biraz o bana ters geliyor o bakımdan. Şimdi çıkıyorum. Sen 2 senedir herhalde değil mi program?
Yeni daha bir sene oldu.
Bir sene mi oldu?
Az az kaldı. Bir iki hafta sonra.
Bir senede ilk defa sana geliyorum. Daha önce de gelmem gerekirdi ama dediğim gibi gereken bir gaye olması lazım.
Estağfurullah.
Ama şimdi yeni bir albümümüz var, bir gayemiz var değil mi? Halkımıza duyurmak. Çünkü eskiden televizyonlara duyulmazdı, radyolara duyulmazdı. Güzel şarkılar ancak plaklarda, bantlarda duyulurdu. Ama şimdi promosyon diye bir olay var. Promosyon yapacaksın diyorlar.
Televizyon, radyo.
Ben de o zaman, peki o zaman diyorum. Şarkılarıma da güveniyorum, sizlere de güveniyorum, beğeneceğinize de güveniyorum ve geliyorum.
Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Şimdi çok dikkatimi çekti. Gerçekten yıllardan beri hayranlarınız hepsi burada zaten. Çok eski resimleriniz, yeni resim, yeni albümlerin bütün hepsi almış zaten. Hepsi orada, hepsi gösteriyor. İnşallah ki Cenab-ı Allah bizlere de sizlerin bu kadar başarılı bir şekilde yıllarda bize nasip eder. Gerçekten böyle sevenlerimiz Allah başımızdan eksik etmesin.
Amin inşallah. Amin.
Ben buradan baktıkça gurur duyuyorum. Çok teşekkürler diyorum. Ferdi Baba'yı şöyle bir yerine alayım oturun.
Nereye oturacağım?
Nere canın istiyorsa her yer senin.
Bilmem, sen söyleyeceğim, ben oturacağım.
Dükkan senin.
Sağ ol ama böyle mi oturayım?
Eyvallah.
Şöyle oturayım. Böyle.
Bir parça da ben okuyayım isterseniz.
Oku bakalım.
Bugün Ferdi Baba'yla kafa kafaya vereceğiz. Öncelikle sevgili Malatya Darende Şabik Köyü'nden sevgili Ali kardeşimiz Ali Gürbüz bize hem kayısı, fıstık, üzüm getirmiş. Ve dün de Çorum'daydım dedim ya, Çorum leblebisi getirdik biz. Çok teşekkürler diyorum. O çiçekler için Ordu Alankent Belediye Başkanımız sevgili Kemal Özer'e çok teşekkürler diyorum. Ordu Kabataş İlçesi Belediye Başkanımız Ali Acısun'a çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. İzninizle bir tane de ben okuyayım.
Tabii.
İkisiye bir biye, ikisiye bir biye.
<laughs> İkisiye bir biye.
<laughs> Çok teşekkürler diyorum. Şimdi özellikle şunu söylemek istiyorum. Benim memleketimin çok merak ettiği bir soru vardı. Bir haftadan belli Sayın Kaymakamımız, Belediye Başkanımız, Besni'nin bütün halkı tek tek aradılar. Ferdi Tayfur Besnili diye yıllardır bizim orada söylenir. Yıllardır da bütün gazetelerimizde bu kaç yıl önce de hatta çıktı. Biz araştırdık, eski kütüklerini de buldular, yayınladılar. Biz bir kere de canlı olarak ve özellikle de Besni'de yıllardır bu konu olup da Cenab-ı Allah bunu bana yaşattığı için de ben bir kez daha şükrediyorum Allah'a. Çünkü Ferdi abiye canlı olarak ben soracağım onu. Herhangi bir bağlantınız var mı yok mu Besni'yle?
Ben yıllar önce Malatya'da konser verdiğim zaman stadyumda konser verirdim. Çok kalabalıktı. Orada dedim ki ben de dedim Malatya'nın Besni kazasının Kahta köyündenim.
Kahta köyü nüfusuna kayıtlı değil mi?
<laughs> Tabii köy oldu, ne oldu şimdi köy?
Şimdi bir ilçemiz var bir Kahta, fakat Besni'de de bir Kahta mahallesi var.
Evet.
Eski olan Besni'de.
Yani işte köydü işte bizim.
Biz önce Malatya bağlıydık. Sonra Adıyaman il oldu ve Besni Adıyaman'a bağlandı. Yani var değil mi bağlantımız?
Evet. Tabii bizim
Karamaça dayımız vardı. Onun hanımı teyzeniz diye duyardık hep.
öyle mi?
<laughs> Ben Ali abiyle bunları çok derinden hepsini konuştum.
Ha, ne güzel. Ama tabii bizler görmedik orada. Benim babam bile Adana'da doğmuş.
Evet.
Dedelerimiz oradan gelmişler yani.
Hep Adana'da doğdum fakat evet, oradan gelme var. Tamam. Demek ki Besni'den bağlantımız varmış. Eyvallah. Ve bugün de Adana'da zaten bir sürü gelenler var. Sevgili Ömer kardeşim, Selahat. Sevgili değerli dostlarım. Adana bugün hepsi ekran başında. Hem Selamet, Ömer, Adana hep burada vallahi ekran başında.
Adana. <laughs> Evet.
Buradan Adana'ya bir kez daha selam.
Sahi Adanalı var mı burada?
Tabii doğru.
<laughs> Öyle mi? Aa, ne güzel.
Her yöreden var. Bizim burada her yere var.
Besni'de var değil mi? Kahta'da.
Hepsi var. Ne arası Türkiye'nin
Oo, ne güzel. Ne kadar güzel.
Edirne'den Kars'a kadar herkes burada, Allah esirgesin.
Ne güzel. Ne güzel.
Çorum bak abi görüyor musun? Çorum orada.
Çorum da burada.
Şimdi tabii.
Zaten leblebiyi gösterince alkış aldım hemen.
<laughs>
<laughs>
Hemen Çorum seni çok seviyor. Seni çok ama çok seviyorum Ferdi Baba Ayten.
Sağ ol. Teşekkürler.
Eyvallah.
Ya.
Az muhabbet bol türkü. Ferdi Baba'yı alkışlıyoruz.
Sağ olun. Teşekkürler. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ ol. Sağ ol.
Allah'ın bu sevgiye çeksiltmesin inşallah.
Sağ olun. Teşekkürler. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Dedik ya ikisiye bir biye, ikisiye bir biye diye. Birini okudu, biri var daha geliyor. Bugün Ferdi Baba'nın yeni yapmış olduğu albümü baştan sona komple dinlemeden gönderme yok.
Ya
Vallahi yok.
milleti bıktırmayalım da sonra değil mi baba?
Bıkma olmaz. Kim Ferdi Baba'dan bunca yıl bıkmamış bu millet, bundan sonra bıkar mı?
Yani olsun yani. Eziyet etmeyelim insanlara.
Bu millete gerçekten yıllarınız gibi herhalde ortalama kaç yıl oldu Ferdi Baba?
Plak doldurmadan bu tarafa 36 sene oldu.
Evet. 36 yıldır bıkmamış bu millet. Allah da bıktırmasın. Bugün bıkar mı hiç?
Sağ olun.
Vallahi billahi. Şimdi o zaman bir şarkı alacağımız var biliyorsunuz. Ama şimdi ne dedik, hep beraber bir şey söylüyorduk biz. Dedik ya bir türkü alacağımız vardı veya bir şarkı alacağımız var dedik ya işte. Önce kaseti, yeni albümü böyle güzel bir şekilde bir tanıtalım. Bütün Türkiye'ye, bütün dünyaya bir tanıtalım. Bir de sorularımızı soralım. Sevgili Ferdi Baba, herhalde bu yılbaşında veya yılbaşından önce halk konserimiz var mı veya bir yerlere gidiyor muyuz? Yurt içi, yurt dışı.
Brüksel'deyim. Yılbaşında Brüksel'deyim.
Yılbaşında Brüksel'desiniz.
Evet. Belçika'dayım.
Belçika, Brüksel bir halk konseri.
5 Şubat'ta da Augsburg'dayım.
Ağustos.
Augsburg. Almanya Augsburg. Augsburg.
Eyvallah. Bir yılbaşında oradasınız. Ondan önce mi? Orada Ağustos daha sonra.
Yılbaşında Belçika'da Brüksel'deyim.
Brüksel'desiniz.
5 Şubat'ta da Augsburg'dayım.
Eyvallah. Yılbaşında biz de Viyana'dayız. Buradan da onu bir duyuralım. Şimdi güzel bir alkış, kuvvetli bir tempo. Şarkımız geliyor. Ferdi Tayfur sizlerle.
Bir şey söyleyeceğim.
Bir dakika arkadaşlar.
Ben sizlere ayrıca bir şey için teşekkür etmek istiyorum. Ekranları başında olan dinleyicilerimize, izleyicilerimize de ve sizlere de. Sanıyorum yavaş yavaş korsan illetinin o menemden bizleri kurtaracak olan sizler bilincine vardınız, varıyorsunuz ve yavaş yavaş silinmeye başlıyor korsan denilen illet. Hepinize bu açıdan çok çok teşekkür ediyorum. Çünkü bazı hayranlarım beni arıyorlar, diyorlar ki falan yerde satılırken korsan kasetini gidip karakola şikayet ediyoruz diyorlar. Oradan da teşekkür alıyorlarmış çocuklar duyarlılık gösterdikleri için. Onlara da çok çok teşekkür ediyorum huzurlarınızda. Lütfen kenetlenelim. Hiç olmasa bir sene korsan kaset almayalım.
İşte bu ya. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hiç olmasa inanın bana, hani belki 4 milyon lira mı artık 5 milyon lira belki pahalı gelebilir, olabilir, bilmiyorum bunu. Ama parası olmayan almasın ya. Ama korsan da almasın.
İngiliz boşuna mı demiş ben ucuz mal alacak kadar zengin değilim diye.
Ucuz malı alırsınız, bir hafta dinlemezsiniz ölür. Alın orijinalını, evinizin arşivine koyun, yıllarca dinleyin. Ben eski bir kasetçi olarak Ferdi Tayfur'un Ta Çeşme olan ilk kasetinden değil mi? İlk kaset Çeşme'ydi galiba.
Yok ya, ne çeşmesi?
Daha eskiler de var da.
Çeşme daha dünkü ya.
<laughs>
<laughs> Çeşme daha dünkü baba ya.
Ben ilk o filmle gittim biliyor musun?
<laughs> Çeşme'yi 1975'te okudum.
Orada Çeşme. Ben de o zaman ilk daha <laughs> Kır Çiçekleri miydi? Bak eski.
Ben Huzurum Kalmadı'yı bile 1971'de okudum.
Bak huzurum kalmadıymış. Fakat daha sonra tekrar tekrar edilince hangisinin önce olduğunu, hangisinin gerçekten. Şunu söylüyorum, hala o kasetler daha geç öyle bir dinleniliyor ki orijinal olduğu için.
Ya şimdi yani inanın bir sene <laughs> dişinizi sıkın, bu korsan yok olacak. İnanıyorum buna.
Ha. Süleyman kendini parçalıyor valla bak. Süleyman canı istiyor.
Şov yapalım.
Şimdi ne geliyor Ferdi abi?
Ne geliyorsa sanıyorum iyi bir şarkı geliyordu.
Şimdi bir şarkı daha albümden alalım. Ondan sonra Süleyman kardeşim de söz verdi. Bir tane canlı okuyacak ama kendine bırakacağız ne olursa.
Tamam.
Ama şimdi şarkı bir yeni albümden bir şarkı daha geliyor. Bir daha alkışlıyoruz.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olun.
Gel Ferdi Baba biraz istirahat et.
Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok teşekkürler diyorum, saygılarımı sunuyorum.
Teşekkürler. Sağ olun.
Şimdi bu kasetle diğer iki kasetin arasında kaç yıl geçti Ferdi Baba? Her yıl bir tane.
Hesabını bilmiyorum ama herhalde bir iki sene geçmiştir herhalde. Bilmiyorum. Ya da 1,5 sene geçmiştir herhalde.
Ama gerçekten bütün şarkılar birbirinden güzel. Hem gençliğe hitap ediyor.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Yani hem böyle yıllardan beri Ferdi Baba'yla olanlar aynı o eski duygular, aynı o eski vallahi sözler.
Sağ ol. Sağ ol.
Hep ben mikrofonu elime aldığımda seni üzgün görsem. İnan ki ben söyleyeceğim ben de. <laughs> Şaka yaptım. Gerçekten düğünlerde türkü söylediğim zamanlarda yani özellikle Çeşme huzurum kalmadı. Bir de bu devdeler vardı. Batan Güneş. Ya neler yoktu ki, hangisinin adını söyleyeyim, hangisini demeyeyim ki. Her yazdığı, her çizdiği, her okuduğu türkü, şarkı olay yarattı. Yıllarca gündemde, yıllarca filmleri rekorlar kırdı. İzlenme rekorları.
Sağ ol baba.
Adana, Gaziantep'te böyle giderdik. Bu kadardım ama sırada beklerdim. Tam 4 saat, 5 saat anca giderdim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.